Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müjde müminler size, ihsan-ı Rahmandır gelen, şanına tazim için bu mahı gufrandır gelen. Ondadır fevzi hidayet, ondadır afu kerem. Kıymetini bil, mevsimi inzalı Kur'an'dır gelen. Ahmet Hamdi Akyürek şairimizin mısrasıyla başladık sohbetimize. Muhterem Müslümanlar, bu gece kutlu bir misafir gelecek evimize. Ramazan ayının ilk gecesini idrak edeceğiz. Teravihiyle, imsakıyla, zikriyle, tesbihiyle, namazıyla, duasıyla. Rabbim hayırlara vesile eylesin Ramazan ayımızı. Rabbim affedilişimize, Rabbim mağfirete nail oluşumuza vesile eylesin Ramazan ayını. Yüce Allah salgın hastalıktan ülkemizi, milletimizi, tüm Müslümanları ve insanlığı korusun, kurtarsın, muhafaza eylesin. Bayrama ulaştığımızda çifte bayram yapmayı bizlere nasip eylesin. Bu ay içerisinde gecelerin efendisi, bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesiyle gelecek ve evimizde bize misafir olacak. Bu misafir Allah'ın misafiridir. Kutlu bir misafirdir. Ve bu misafiri en güzel şekilde ağırlamalı, ona hak ettiği saygıyı, izzeti ve ihtiramı göstermek mecburiyetindeyiz. Bu ayı nasıl değerlendirmeliyiz? Şimdi de inşallah madde madde şöyle bir elden geçirelim. Bu ayda ne yapmalı? Bu ayı nasıl değerlendirmeliyiz? Birincisi, bu ay Ramazan ayı ibadet ayıdır. İbadetlerin en büyüğü namazdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizlere namazın secdesini, yani secdenin Allah'a en yakın olduğumuz zaman olduğunu da müjdelemiştir. Öyleyse değerli Müslümanlar, bu ay kılacağımız namazlardaki secdelerimizi uzun tutalım. Uzun uzun secde yapmaya çalışalım. Secdemizde ağlamaya çalışalım. Günahlarımızın affı için yalvarmaya çalışalım ki Rabbimiz bizleri bağışlasın. Ağlamak yumuşak kalplilikten kaynaklanır. Ağlayamayanlar taş kalplilerdir. Öyleyse ağlayamıyorsak bu ay ağlamak için biraz gayret gösterelim.
Bu ayın en büyük ibadetlerinden birisi de oruçtur. Oruçlarımızı sadece midemize değil, gözümüze, kulağımıza, aklımıza, fikrimize de tutturalım. Dilimizi boş sözlerden, dedikodu gıybetten uzak tutalım. Gözümüzü malayani dizilerden, filmlerden uzak tutalım. Kulağımızı Allah'ın hoşnut olmayacağı şeylerden uzak tutalım. Dolayısıyla bütün benliğimizle oruç tutmaya çalışalım. Oruç tutmak elbette ki büyük bir ibadettir ama oruç tutmamak da büyük bir günahtır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'de geçen hadis-i şerifinde bir insan, bir Müslüman Ramazan'da mazeretsiz sadece bir gün oruç tutmasa, o bir gün içinde bütün yılı oruçlu geçirse yine de o bir günden alacağı sevabı alamaz buyuruyorlar. Öyleyse Ramazan'ın her bir günü çok önemli, çok değerlidir. Kaçırmamaya çalışalım. Diyanet İşleri Başkanlığımızın fetvası doğrultusunda mazereti olanlar elbette ki kazaya bırakacaklardır. Ama bizler, mazereti olmayan insanlar, işte boğazımızı ıslatalım gibi doğru olmayan mazeret beyan ederek oruçlarımızı yemeyelim aziz müminler. Virüs bulaşan kardeşlerimiz, Allah onlara şifa versin. Zaten onlar tutamaz. Bize de virüs bulaşmamışsa geçen yılkinden farklı değiliz. Öyleyse normal bir şekilde oruçlarımızı da tutmalıyız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen hadis-i şerifinde bir insan, bir Müslüman Allah'ın emrettiğini bilerek ve faziletini, sevabını da sadece Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa Allah onun bütün geçmiş günahlarını affeder buyuruyor. Ne büyük bir ikramdır bu. Ne büyük bir müjdedir bu. Bize düşen de bu müjdeden nasibimizi almaktır, almak olmalıdır. Şimdi okuyacağım hadis-i şerif Tabarani'de geçiyor. Aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Ramazan ayının rahmetinden mahrum olanlar ancak ve ancak cehennemliklerdir. Eşimizden, dostumuzdan. Eğer Ramazan ayını sıradan bir ay gibi değerlendirenler varsa, bu ayda oruç tutmayanlar, namaz kılmayanlar varsa, bu aya hak ettiği tazimi, saygıyı göstermeyenler varsa lütfen onlara diyelim. Güzel bir dil ile onları ikaz edelim. Bu gidiş gidiş değil diyelim.
Yine Tabarani'de geçen bir hadis-i şerif. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allahü Teala'nın mahşerde, kıyamet günü cennetinde gözlerin görmediği, akılların idrak edemediği nice nimetlerle bir sofra kuracağını ve bu sofraya da ancak ve ancak oruç tutanların davet edileceğini bize haber veriyor. Demek ki Allah rızası için dünyada aç ve susuz kalanlar, oruç tutanlar kıyamette Allah'ın misafiri olacak. Onun ikramına mazhar olacaklar. Akılların idrak edemeyeceği, gözlerin göremeyeceği nimetlere nail olacaklar. Ama Allah'ın emrini hiçe sayarak oruç tutmayanlar, aç ve susuz kalmayanlar da ahirette sonsuz açlığa ve susuzluğa mahkum olacaklar. İmsak vakti. Yarın inşallah sabah namazıyla oruçlarımıza başlayacağız. İmsak vakti Diyanet takvimimizde ve imsakiyelerimizde bildirilen saatte başlamalıdır. O saatten sonraya yeme içme olmamalıdır aziz müminler. Müezzin Allahu Ekber dediğinde veya vakit girdiğinde hemen yemeği içmeyi kesmeli ve oruca niyet ederek başlamalıyız. Ramazan'ı Ramazan eden bir diğer ibadet de mukabeledir. Mukabelelerimizde Diyanet Televizyonu'ndan takip edebiliriz. Kendimiz Kur'an-ı Kerim biliyorsak bu ay mutlaka bir hatim okumalıyız. Mealini de beraber okuyabilirsek ne mutlu bize. Diğer bir ibadetimiz de teravihtir. Teravih, camilerimiz açık olsaydı beraberce kılardık. Ama teravih kılmak için de camide şart değildir. Evimizde ailemizle cemaat yaparak teravih kılabilir. Cemaat imkanımız yoksa kendi başımıza da teravihi kılabiliriz, kılmalıyız. 2 rekat 2 rekat ya da 4 4 kılabiliriz. 2 kılarsak kolay, akşamın sünneti gibi. 4 rekat kılarsak da ikindinin sünneti gibi kılabiliriz. Değerli müminler, bu ay tefekkür ayıdır. Bu ay Allahü Teala ile baş başa kalma ayıdır. Bu ay affedilebilmek için çalışma, gayret gösterme ayıdır. Öyleyse bizi meşgul eden, hem bedenimizi hem aklımızı meşgul eden şeylerden de uzak durmalıyız. Bilgisayarımızı, televizyonumuzu, telefonumuzu, tabletimizi kapatmasını bu ay mutlaka ama mutlaka bilmeliyiz. Çünkü bunlar bizi Allahü Teala'dan uzaklaştırabilir. Bu ay bizim Allah'a bol bol zaman ayırıp onunla hoş sohbet edebileceğimiz, ona dua edebileceğimiz, tevbe ve istiğfar edeceğimiz ay olmalıdır.
Uykuyu azaltmalı, ibadeti çoğaltmalıyız. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi Müslim'de geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tutanların iftar vaktinde kabul edilecek dualarının olduğunu bize müjdeliyor. Öyleyse lütfen şunu hepimiz bu ay boyunca her gün mutlaka ama mutlaka yerine getirelim. Nedir o? Akşam ezanına 5 dakika kaldığında televizyonu, telefonu, ne varsa bizi meşgul eden kapatalım, diz çöküp oturalım ve Allah'a yalvarıp yakaralım. Ne olur ya Rab beni de bağışla diyelim. Annemi babamı affeyle diyelim. Çoluğumu çocuğumu bağışla diyelim. Hastalıktan dolayı şifa bekleyen kardeşlerimize şifa ihsan eyle diyelim. Hastalıktan dolayı, salgından dolayı, virüsten dolayı vefat eden kardeşlerimiz için de Allah'tan merhamet dileyelim. İftara 5 dakika mutlaka ama mutlaka dua edelim. Ramazan muhasebe ayıdır. Eğer küs olanlarımız varsa, dargın olanlarımız varsa bu ayı barış ayı yapalım. Bu ayı bir araya gelemesek de, beden olarak bir araya gelemesek de kalplerimizle kaynaştığımız bir aya dönüştürelim. Küs olduklarımızla barışalım. Dargın olduklarımızla barışalım ki Allah da bizimle barışık olsun. Biz bizi kıranları affedelim ki Allah da bizi affeylesin. Rabbimiz cümlemizi rahmetine, merhametine nail eylesin. Ahmet bin Hanbel'de geçen hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hangi durumda olursan ol dilini Allah'ın zikriyle meşgul et, meşgul tut buyuruyor. Bu ay boş sözlerden uzak durma ayıdır. Dilimiz her an Allah desin, kalbimiz her an Allah desin. Giderken gelirken, evimizde yatarken kalkarken mutlaka ama mutlaka La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah gibi zikirlerle dilimizi meşgul edelim. Ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla hoş vakit geçirelim. Onlara Ramazan'ın bereketini hissettirelim. Ramazan'ın merhametini onlara hissettirelim. Çoluğumuzla, çocuğumuzla doya doya sohbet edelim. Onlara hakkı, hakikatı anlatalım. Mahşeri hesabı anlatalım. Allah'ın sevgisini onlara aşılamaya çalışalım. Son sözlerimiz de kıymetli Müslümanlar, bu ay hani rahmet ayıdır, bereket ayıdır. Ne olursunuz doğaya, diğer hayvanlara, sokak hayvanlarına karşı da Ramazan'ın bereketini hissettirelim, yansıtalım. Hepimiz evlerdeyiz. Sokaktaki hayvanlar aç ve susuz.
Onları da unutmayalım. Biz akşam soframızın başında yerken içerken dışarıda aç ve susuz bir dilim ekmek arayan, affedersiniz, köpekleri, kedileri unutmayalım. Kuşları unutmayalım. Biz Müslümanız. Bütün kainatta bize verilen nimetler Allah'ın ikramıdır. Öyleyse her canlıyı düşünmek de bizim boynumuzun borcudur. Rabbimiz oruçlarımızı kabul eylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin. Bizleri Ramazan'dan affedilebilmiş olarak çıkanlardan eylesin. Allah bizlere rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın. Ramazanınız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.